Terk edeceğim kısa bir süre sonra. Şimdi Allah nasip ederse birkaç günlüğüne bir yere çekileceğim. Toparlanacağım. Kendime başka bir yer bulacağım. Bu ülkenin ve dünyanın bu tahribatına bilerek AK Parti yönetimi, MHP'liler, ülkücüler adı vatansever olduğunu söyleyenler ve şeyhlerin olduğu dünya genelinde din adamları, bilim adamları tespit edecek. Ve AK Parti yönetimi MHP'yi, diğer bütün hepsini kullandılar ve mahsustan bu ülkeye darbe vuracak olan kişileri deşifre edecekler. Camilerimizi kerhane olarak kullanan MHP'liler, bu olayları bilip de karşı gelip bunları cinayetleri işleyen MHP'li, vatanseverleri pusuya alanlar MHP'li, bayrakları kıranlar MHP'li, Adana bölgesinde fabrikaya ajan olarak kattıkları MHP'li, Adana bölgesinde her şeyi kontrolünü kaybetti. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehitliğinden sonra Erzin'e geçtik. Ülkü ocaklarıyla görüştük. Vatan hainleri böyle böyle bir şey var. Durum vaziyet var. Bizi öldüremeyince bunlar bizi içeriye almaya çalışacaklar bütün örgütler. Abi sen merak etme, bundan sonra önce Allah'a sonra bize emanetsin deyip öncelikle bizi Erzin Ülkü Ocakları Başkanlığı emniyete olayları anlatmadı. Daha sonra halkı ayaklandıran MHP'li olduğu ortaya çıkacak. Yan diyeceksiniz bu itler bizim itlerimiz değil. Bunları kim satın aldıysa onların iti. Ya da bu pislik hepinizin içinde görüldüğü için Süleymancılar, diğerleri hepinizi harcayacaklar hak ettiğiniz için. Ben de burayı terk edeceğim. Bu paylaşımlardan kimse yanlış anlamasın. Dost acı söyler. O kadar ağır ve acı söylüyorum ayıkırsınız diye ama bize gelince biz bunun doğruluğunda devletimizi, milletimizi, vatanımızı satmadık. Bu simgenin anlamı MHP'ye ait değil. Dost doğru olacaksın. Üç hilalin hikmeti buradan geliyor. O yüzden İslam ordularının simgesi, yani bölücülüğü, ırkçılığı, herhangi bir şeyi, hainliği kabul etmez. O yüzden biz buna sadakatimizden dolayı bugüne kadar hayatta kaldık ama ne yazık ki bizim de işimiz bitti. Burayı terk etmek zorundayız.